Evet sevgili kardeşlerim, özel bir sitede görevli özel güvenlik görevlileri devriye görevini yerine getirirken bir daireden kavga seslerini ve bir kadının ağlayarak imdat istediğini duyarlar. Bu durumda özel güvenlik görevlileri hangi seçenekte uygun müdahale yapmış olur? Dikkat edin. A. Özel güvenlik görevlileri konu ile özel takibi şikayete bağlı olduğu için şikayet edilmesini beklerler. Özel güvenlik görevlileri zili çalarlar. Kapı açılmaz ise kapıda biraz bekleyip normale dönerler. Özel güvenlik görevlileri zili çalarak gürültüden dolayı rahatsız olduğunu belirterek gürültü yapılmaması için uyarıda bulunurlar. D şıkkında özel güvenlik görevlileri sadece genel kolluğa haber verir ve müdahil olmazlar. E'de kapının zilini çalan özel güvenlik görevlileri genel kolluğa haber verir. İmdat istenilmesi nedeniyle olaya müdahale ederler. Evet, sizce nedir? Dedikten sonra burada dikkat edilmesi gereken iki şey var arkadaşlar. İmdat istenilmesi diyor. 5188 sayılı kanunun 7. Maddesinde eğer herhangi bir şekilde bir iş yerinden ya da konuttan imdat istenmesi durumunda kimseden izin almadan oraya müdahale etme yetkiniz var. Sadece gürültü durumlarında, yani bir imdat istenmesi değil de gürültü durumunda genel kolluğa haber verirsiniz. Ama imdat isteniyorsa sizin oraya girmeye ve olaya müdahale etme yetkiniz olduğundan dolayı cevap E şıkkıdır. Beğenip ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.